Afrika platformu olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Afrika platformu olarak Afrika'da Rangaza kasabasındayız. Bugün burada Mehmet Avşar ve Meh- Meryem Avşar su kuyusu hayratının açılışını yapacağız. Rabbim hayırseverlerimizden razı olsun. Burada bulunan mescitteki cemaat kardeşlerimiz, yine arkamızda bulunan Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimizin eğitim gördüğü medresedeki kardeşlerimiz bu su kuyusundan faydalanacaklar. Sizlerin vesilesiyle buradan ibadet e, ibadetlerini gerçekleştirmek için abdestlerini alacaklar. Kardeşlerimiz daha önce suları satın alarak burada ihtiyaçlarını gideriyorlardı. Sizlerin vesilesiyle temiz suya kavuştular ve elhamdülillah bu su kuyusu hayratımız ile bu ihtiyaçlarını gidermiş olduk. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim bu hayrı iki cihanda da karşınıza çıkarsın. Sizleri hayırlarla mükafatlandırsın. Rabbim dualarınızı kabul eylesin. Şimdi bizler buradaki kardeşlerimizle beraber, Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimiz, cemaatimizle beraber hayırseverlerimiz için, onların aileleri için, geçmişleri için dua edeceğiz. Hep beraber amin diyelim. Bismillah.